Alo Alperen tebrik ederim. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. <laughs> Alperen çok bizi gururlandırdın. Yani gerçekten çok büyük başarılara imza atıyorsun. Diyorum. Kardeşimin ismi de Alperen o yüzden seni ayrı seviyorum. Ama seninle ilgili en güzel anlarından bir tanesi. Ailene çok büyük değer vermen ve ailenin sana inanılmaz destek çıkması. Evet. Ben de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı olarak seni hem tebrik evet. etmek istedim başarılarından dolayı. Aynı zamanda ailenle bu güçlü bağı sürdürdüğün Ve bir herkese, bütün gençlerimize de yansıttığın için teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun, ne demek tabii ki de. Anne babam da burada şu anda. Evet. Onlarla seviniyoruz, sağlıyoruz, mutluyuz yani. Merhaba Cedi Bey, nasılsınız? Merhaba, teşekkürler Sayın Bakanım. Siz çok nasılsınız? tebrik ederim ya. Ben de gerçekten gurur duydum. Hem güzel performansınızı hem sakatlığınıza rağmen büyük performans gösterdiniz. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok mutlu ettiniz. Ailenizin güçlü desteği olduğunu gördüm. Ben de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı olarak sizin bu başarınızın arkasında hem ailenizin desteği hem eşinizin desteği olmasını çok kıymetli buldum. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Sayın Bakanım. Onların desteği olmadan gerçekten hani buralara gelmek çok zor. O yüzden onlar bizim için gerçekten aile her şeydir yani çok. Ebru Hanım nasılsınız? Merhaba, çok teşekkürler. Nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Şimdi eşinizle konuştuk. Türkiye olarak hem bütün dünyadaki Türkler tabii ki çok büyük gurur duydu. Beni en çok uygulandıran anlardan bir tanesi de özellikle ailesine, size bu kadar değer vermesi. Sizin ona güçlü değer vermeniz. Gerçekten dediğinizden güç de alıyoruz sizin de destekleriniz hani böyle ince düşündüğünüz çok kıymetli bizim için Sayın Bakanım çok teşekkürler. daha da mutlu olduk. Valla çok gururluyuz. İnşallah kupa da alacağız. Kemal Bey nasılsınız? Oğlunuza gurur duyuyoruz. Maşallah. Ee, sağ ol, sağ ol. Biz teşekkür ediyoruz. Ne demek Ben de konuştum Alperen'le de. Hem kendisini Vallahi. tebrik ettim. Milletimizin uluslararası arenada temsiliyetinde gerçekten başarılı gençleri yetiştirdiğiniz için ben sizlere hem teşekkür etmek istiyorum hem de gurur duydum sizlerle. <laughs> sağ olun. Çok teşekkür ediyorum kadar tamam. güzel yetiştirilmiş bir evladımızda ailesinin de çok büyük rolü var. Ben size bu minvalde çok tebrik etmek istedim. Gerçekten ailem diyor, evet bir güç olduk. Buraya gelmek üzere iyi ki de gelmişiz. Biz onlarla gurur duyuyoruz ama her başarılı gencin arkasında da bir ailesi var demek istiyorum.